Papa'da maalesef bu noksanlar vardı. Şimdi böyle işte 3 tane terör olayına bakarak İslam dünyasını ondan tarif etmek kolaydır. Taraftar da toplar bu ama hakikatin dibine inmezsiniz ve kalıcı mesaj olmaz. Onun için bu proklamasyon Regensburg maalesef talihsizdir ve eksiktir.
O açıklama, yaptığı atıf.
Hayır, hiç yani olmaz o, çünkü Katolik dünyada da buna katılmayan bir sürü insan vardır. Hem de ruhani kisveti olduğu halde. Ben size söyleyeyim, mesela 2 yıl evvel öldü. Avusturya'nın primasıydı galiba, yani Viyana başpiskoposu denir. Kardinal Anton König. Bu katiyen böyle bir şey yapmazdı. Yapmazdı. Yani bu çok önemlidir. Yani üzerinde durmak lazım bunu.
Bu kişisel bir şey mi yoksa güncel politikanın getirdiği bir şey?
Efendim tabii kilisenin içinde yani doğuyu tanıyanlar var. Gidip tabii adam yani o kadar değil, Müslüman olur yoksa, ama tanıyan var ve bu yüzden uslubunu değiştirenler var. Bizde de var böyleleri. Türkiye'de değil fakat İslam dünyasında böyleleri var. Doğuyu artık Batı'yı tanıyan, bilen falan. Mesela ikisi de rahmetli oldu tabii. Profesör Hamidullah'la bizim hocamız Fazlur Rahman bu konularda çok titiz davranan bir adamdı. Meraklıydı. Diplomatlarımız arasında vardır böyleleri. Mesela Muharrem Nuri Bey böyleydi. Gene merhum Kuneralp, Zeki Kuneralp böyleydi. Ve yaşayanlardan da çok bilgilidir Gündüz Aktan o konularda oldukça.
Şimdi bu gezi bir tanışma.